Şimdi Fenerbahçe tarafında kadroyu aldık. Fenerbahçe tarafında kadro tamam. Beşiktaş tarafında bilgiler Sercan'da. Sercan, özellikle stoperde kim var? Yani aslında bütün bilgileri alalım senden de. Üstüne sen bir toparla bize. Biz üzerine konuşalım burada.
Ender Bilgin teşekkürler. Ümraniye Nevzat Demir Tesislerinden mutlu bir akşam dileğiyle başlayalım. Artık Nevzat Demir Tesislerinde fırtına öncesi sessizlik hakim. Futbolcular odalarına çekilmiş durumda. Kampa girdi Beşiktaş bugün yaptığı son antrenmanla birlikte. Tabii ki derbiyi ikiye ayırmakta fayda var. Bir Beşiktaş yönetimi tarafı, bir de futbol takımı tarafı. Yarın Beşiktaş Kulübü Başkanı Sayın Ahmet Nur Çebi ve Beşiktaş yönetimi tam kadro şekilde Fenerbahçe Ülker Stadyumu'na gidecekler ve Fenerbahçe Beşiktaş derbisini stadyumda takip edecekler. Bunun bilgisini verelim. Beşiktaş futbol takımında tabii öğle saatlerinde duyurmuştuk. Muhtemel 11 öncesinde bunu söylemekte fayda var. Yarın Beşiktaşlı futbolcular Sergen Yalçın'la beraber maç toplantısına girdikleri anda Sergen Hoca derbi motivasyonu için futbolcularına bir video seyrettirecek. Bu videonun içeriğiyle ilgili çok fazla bilgi vermemekle beraber Beşiktaş camiasının, Beşiktaş kulübünün diğer kulüplerden farklı olduğunu, Beşiktaş kulübünün büyüklüğünü anlatan bir video içeriğinden bahsedebiliriz. Bu videoyu izlettikten sonra da maç toplantısında maç konuşmasını yapacak Sergen Yalçın. Bir derbi motivasyonu olarak söyleyebiliriz. Bu bilgiyi verebiliriz. Tabii ki en fazla konuşulan artık Beşiktaş'ın sahaya nasıl bir ilk 11'le çıkacağı. Eksikler var. Vida bugün Vida artık oynamayacak. Karantina süreci devam ediyor. Adem Ljajic akşam saatlerinde Beşiktaş kulübü açıkladı. Alt baldırında bir problem var. O nedenle kadroya alınmadı. Ancak Adem Ljajic'i biz zaten yedekler arasında bekliyorduk. Peki Beşiktaş'ın muhtemel 11'inden söz etmekte fayda var. Kalede Utku olacak. Ersin'in cezası devam ediyor. Savunmanın sağında karantina süreci bitti ve takımla birlikte 7-8 günden bu yana antrenmanlara çıkıyordu Valentin Rozier. Sağ bekte onun olmasını bekliyoruz. Sol bekte N'Sakala 2-3 günden bu yana takımla birlikte çalışıyor. Fiziki olarak halen hazır değil. Sergen Hoca'nın genç Rıdvan'ın performansını Başakşehir maçında beğendiğini belirtelim. Rıdvan'ı bekliyoruz. Savunmanın ortası siz de belirttiniz Ender Bilgin. En fazla konuşulan bu. Wellington halen fiziki olarak hazır değil. Son maçtaki o stoper tandemini bozmayacak Sergen Yalçın. Montero ve Necip Uysal ikilisi 4-1-4-1 taktiğinde her zaman oynuyor Sergen Yalçın ve öğrencileri. Orta alanın ortasında Josef de Souza, önlerinde iki tane 8 numara Mensah ve Atiba, kanatlarda Raşit Gezal ve Kaylarin, forvette ise Abubakar. Tabii ki bu muhtemel 11. Bunun da altını çizerek söyleyelim. Bugün itibariyle Beşiktaş artık futbol takımı kampa girdi. Yarın itibariyle biz derbi heyecanı daha fazla yaşayacağız. Aspor ekranlarında an be an Beşiktaş'la ilgili hem de Fenerbahçe ile ilgili gelişmeleri paylaşacağız.
Evet.
Teşekkürler sevgili Sercan. Yarın gün boyu yoğun bir mesaisi olacak. Arkadaşlarımızın, muhabirlerimiz hem Kadıköy'de hem Nevzat Demir Tesislerinde hem Samandıra'da yarın gün boyu derbi heyecanını A Spor'da yaşayabileceğinizi de hemen bu arada sizlere hatırlatalım. Efendim gelen kadrolar muhabirlerden sıcak bu. İçeriğiyle konuşup, bilgilerini alıp, hafta boyunca antrenmanları takip edip elde ettikleri nokta bu. Fenerbahçe'de Altay Kale'de Gökhan Lemos, Tisserand, Caner, Sosa, Gustavo, Ozan, Pelkas, Perotti, Cisse. Aslında hani belki Samatta olsa Samatta olabilirdi orada. Bir şey belli oldu Fenerbahçe'de artık 11.
Tabii.
Bu 11 üzerinden gidiyor hoca.
Bir kurgusu var oyun.
Evet.
Defans
Yani
Valencia'nın durumu hani şu anda Covid'e yakalandığı için ülkesinde hala Enner Valencia. O olduğu zaman bazen Pelkas oynatıyordu ama Perotti de hazır değildi o sırada daha.
en büyük şans kadro istikrarı.
bir de
Evet.
8 oyuncu banko burada.
tabii
Ozan'dan geriye. 3'ü değişiyor.
bir de Levent abi, Fenerbahçe'nin son yıllardaki bana göre en büyük bu seneki <coughs> farkı olumlu yönde omurgası çok iyi. Altay'dan Cisse'ye giden omurga çok iyi. Yani Tisserand, Lemos, Altay, Sosa, Gustavo, Ozan, Cisse. O 7 oyuncu omurgada geçtiğimiz sezonlara göre sayabiliyorsun ve alternatifleri de çok güçlü.
Evet.
Ama bu Tisserand
Sayabiliyoruz.
Ender, alternatifleri de çok güçlü.
Lemos'un tam uyumunu kabul etmek daha erken hocam.
Bu tarafta da Beşiktaş.
Daha erken hocam.
Efendim?
Tisserand Lemos'un uyumunu daha kontrol etme.
Evet.
Orada Serdar da oynadı.
Bence Serdar oynadı ama Lemos'un oynaması gerek. Daha tekniği, oyunu kurabiliyor. Bence birbirini tamamlayan oyuncular.
Yani devamlı oynarlarsa bir avantaj olur.
Tisserand ilk transferde de söyledim. Çok güçlü, sert, sıkı. Tam bir lider oyuncu, savunma lideri, savaşçı bir oyuncu.
Hök uça gibi olurlar yani. Evet.
Yani onun için Lemos'la Tisserand daha birbirini tamamlıyor oyunda.
Erman Hocam şöyle bir kadrolara bakınca.
Hocam Fenerbahçe için Konya maçı bir tuhaf maçtı. Bir maç kaldırır. Yalnız bir de Beşiktaş olursa zor kaldırır.
Evet.
Bu 10.
Yani bir Konya kaldırır ama bir Beşiktaş'ta olursa
hafta işte senin istediğin hafta. 10. hafta değil mi bu?
10. hafta.
zor kaldırır.
Hocanın beklediği. Hoca dedi 10 hafta bakarım diye.
Mesela ben Beşiktaş Başakşehir maçında ilk yarı Beşiktaş müthiş oynadı. Hatta ben o maçı burada puanlamayı dağıtırken ben o maçı kafamda Beşiktaş için 0 olarak düşündüydüm.
Beraber.
Onu söyleyeyim. Onun için düşük puan. Fakat inanılmaz bir top oynadılar. Ama gittikçe oyundan düştüler. Şimdi orada nasıl olur tabii. Orta saha burada Atiba, Josef, Mensah. Mensah merak ediyorum. Yani Mensah nasıl düşecek duruma? Böyle mi düşecek, böyle mi düşecek? Yani iyi mi kötü mü? Mensah çok önemli burada.
Orta sahalar yalnız iki takımın da korakor bir mücadele ya.
Ya şu Beşiktaş kadrosu tabii
Yani Josef Atiba Mensah, Gustavo Sosa Ozan.
bir kere kaleci Altay'dan, Cisse'den, Abubakar'dan, aynı şekilde Utku'dan. Dikkat et Ender, 11 oyuncuda kaleciler dahil farklı oyuncu profilleri, farklı özellikleri var.
Özellikle Beşiktaş mesela daha direkt oyunu oynar. Mensah şimdi pas oyunu Adem Ljajic değil, direkt oynayan bir oyuncu. Josef özellikle Necip'le Montero'nun arasına girip beşleyecek savunmayı Beşiktaş adına ciddi anlamda oraya bir kalite ve direnç getirecek. Ama daha Beşiktaş takımı hem Larin solda daha böyle direkt oynayacak bir takım. Bir de bana göre ben olsam N'Koudou tabii durumunu bilmiyorum. Yani eğer Caner gibi, Gökhan gibi hazır değil, Caner gibi hücuma çıkan Caner'le oynarsa eğer Fenerbahçe ofansif bir bek iki kenarda oynuyorsa N'Koudou gibi hızlı bir oyuncuyu o kanatlarda kullanırım. Özellikle açık alanda direkt çıkacak tek oyuncu şu anda Beşiktaş'ta N'Koudou kenarda oynayan, yani oynamayan oyuncular arasında
Defans arkası koşular kanattan evet.
Vida ve Wellington'un yokluğunda stoperde Necip Montero ikilisi var.
tek o var. Şimdi tabii,
O bir dezavantaj olabilir mi?
ya o olabilir ama Josef'le Atiba gibi de önünde böyle sağlam bir direnç, tabii Ender set olan direnç getiren iki tane oyuncu var.
Set olacak oyuncular var.
Geçen hafta Başakşehir maçında da bunu gördük. Özellikle Josef'in gelmesi oraya ciddi bir güç kattı savunma anlamında.
Necip sağ bek sol bek oynarsa Allah muhafaza da ortada idare ediyor.
Geçen hafta tabii.
Aslında Necip'in yeri yani oynayacağı yer orta sahanın ortası. Yani oynatacağız ama şimdi oraya Josef geldi tabii.
Evet.
İyi oyuncu. Mecbur arkada oynayacak ama sağ bek sol bekten iyi. Necip'in orada oynaması. Çünkü sıkışırsa avantaj.
Sağda Rossi'ye dönüyor.
Çünkü
Rossi'ye önemli oyuncu.
Tabii.
Beşiktaş'ın önce yapacağı iş bozacaksın. Önce bozacaksın. Yani psikolojik olarak bozacaksın.
Yalnız
Eğer psikolojik olarak sahada Fener'i bozarsan bir de gol bulursan o zaman yüklenecekler falan avantaja döner senin işin. Yani yarın çok enteresan bir maç izleyebiliriz.
Çok.
Fenerbahçe'nin bana sorsan takım uyumu daha iyi. Birbiriyle oynama alışkanlıkları olan oyuncular. Beşiktaş çok değiştirdiği için Sergen Hoca bu sıkıntı yaşıyor. Yani ben Beşiktaş'ın Sergen Hoca'nın şanssızlığı bu.
Sergen değiştirmedi de mecbur oldu değil.
Cezalılar, sakat hastalıklar mecbur oldu hocam. O yüzden bir kadro istikrarını yakalayamadı. Ha belki de Beşiktaş hani bu yeni değişen Rize'de değişen Galatasaray'ın oyununu bu oyuncular birlikte oynayarak Fenerbahçe'ye karşı da sergileyebilirler. Ama Fenerbahçe takımında mesela sen Mert Hakan'ı mı tercih edersin yoksa Sosa'yı mı tercih edersin?
Ya
Yani onlara bir bakmak lazım hocam.
şimdi ikisi farklı oyuncu, farklı oyun çıkar.
Tamam hocam. Mert Hakan'a yer yok mu bu takımda? İyi oynadı hafta, iki haftadır.
Mert Hakan olur da Sosa şimdi savunmanın önünde Gustavo ile beraber görüş hızı iyi bir oyuncu. Mert Hakan farklı, enerjik, hücum bölgesinde iyi oyuncu.
Ozan'ın yerinde oynar mı?
Gençler Birliği maçında şans verildi, iyi kullandı. Mert Hakan şimdi Ozan'da da daha fazla Mert'e göre baskı yapan, onlar da farklı özellikli oyuncu. Yani Erol Hoca neyi düşünecek, neye hayal edecek bana göre oyunda, bu çok önemli. Ozan veya Mert Hakan seçimi buna bağlı.
Şurada eksikler bu arada.
İşte ben onu söyledim hocam.
Harun, Sangare, Tolga, Sinan, Valencia, Samatta Fenerbahçe'deki, Vida, Gökhan, Hasic, Dorukhan, Ersin, Ljajic.
Ya
Beşiktaş'ta iki takımda da 6 oyuncu yok.
Fener'de bence bir buçuk kişi etkili burada.
1,5 kişi. Valencia, Samatta 1,5 kişi.
Evet.
Evet.
Valencia ve Samatta'nın yokluğu önemli.
Ama Vida eksik o.
Bu tarafta Dorukhan önemli.
Dorukhan önemli hocam.
Ljajic zaten önemsiz. Ne alt olduğu belli değil ne zamandır.
Vida.
Başka da yok abi.
Dorukhan çok önemli. Ben de katılıyorum hocama.
Bir tek Dorukhan
Dorukhan'la
Yani eksikliği
burada.
bir de
Burada da
Vida
Doğru
Valencia.
Dorukhan.
tabii.
Burada 1,5, orada 1,5. Burası 1,5 Adana, orası bir Adana.
Orada Vida da önemli hocam. Vida da oynardı.
Hocam Vida'nın da ne alt yiyeceği belli değil. Bazen 95 yapıyor, bazen
Fener maçlarını iyi oynuyor ama Vida.
Büyük maçları iyi oynuyor.
0,5 yapıyor abi.
Büyük maçları iyi oynuyor.
Ya 95 yapıyor, 0,5
Büyük maçları iyi oynuyor hocam.
Tabii.
yapıyor.
Ya
He, bir de bunun üzerinden gidelim. Buraya da Beşiktaş'ı verebilir miyiz Tolgacığım? Onu da ayarlayacak. Şimdi ben bir kalkayım ayağa. İki takımın bugüne kadar geri şu 9'ar maçtaki saha içi performansları.
Bu bir ha.
9 golü var. Fenerbahçe'nin. Beşiktaş geldi. 8 gol. Hocam o senin için. Ben senin rolünü alamam.
Olur mu ya? Göster ya. Olur mu ya?
Alayım hocam. Alayım hocam.
Olur mu hocam?
9 gol. Buna değmeyelim. Aman bize kızıyorlar. <laughs> 9 gol. Hop o tarafta 8. Şut 9,8 Beşiktaş'ın, 12,2 ortalaması Fenerbahçe'nin. İsabetli şut 4,5 Beşiktaş'ın, 5,4 Fenerbahçe'nin. Topa sahip olma 1,6 1,9, bu yanlış bir şey olması lazım. Topa sahip olma değil bu. Pas %51. Orada ne? %59. O topa sahip olma işte. Orada bir arkadaşlar şey yapmışsınız bence. Başarılı pas 84-82. İkili mücadele. Bak orada bir Beşiktaş'ın lehine 52,6 49,3.
Ama o tür oyuncular var Beşiktaş'ta.
Ve hava topunda da bir farklılık var. Bu oyun ve oyuncu farklılıklarını da gösteriyor değil mi hocam?
tabii.
Tabii tabii.
Bunlar üzerinden bir okuyalım bence.
Kesinlikle.
Yani ikili mücadele ve hava topunda mesela Beşiktaş, şut, topa sahip olma. Yani o işlerde oyun yapısı da gözüküyor, oyuncu yapısı da.
Burada en enteresan adam kim biliyor musunuz? Aboubakar.
Efendim hocam?
Yani santrfor Beşiktaş'ın.
Evet.
Yani en enteresan sazı gibi, yani Neyzen'in sazı gibi ne çıkaracağı belli değil o adamın.
Hocam
Bunu söyleyeyim.
O günkü ne performansı ne oldu?
ben bunu Larin için de söylerim hocam.
Çok değişik bir adam o. Yani
Larin de.
Kim için?
Larin için.
tavan da çıkar.
Larin de önemli,
Bak
Tabii.
Larin önemli
kritik oyuncu.
samimi söylüyorum hocam.
ama Aboubakar bu deplasman
O Larin çok kritik bir oyuncu.
Ya
olayında tamam Larin giriyor çıkıyor da Aboubakar enteresan bir adam yani defans olarak
Peki Samatta
Katılıyorum.
gıcık bayrağı, gıcık adam.
mı Cisse mi oynardı sizce? Sağlıklı olsa bugün kimi koyardınız hocam?
ben Cisse oynatırdım. Niye? Çünkü şimdi Wellington Vida oynamıyor. Necip evet iyi oynadı ama şimdi stoper orijini bir oyuncu değil. Montero da daha yumuşak oyuncu. Cisse onların mesela yanında Samatta da olsa daha fazla iş çıkartır.
Yani oynayan stoperleri bir göre bir hücum oyuncusu oraya planlamak gerekir.
Bak Dorukhan oynasaydı Josef'i stoper oynatırdı hoca.
Size bir de şimdi ne kadar seyircisiz oynansa <clears throat> iç saha dış saha maçları hani diyoruz yani iç saha oyununda Cisse'nin oynaması gerekir.
Sergen Hoca. Değil mi hoca?
Büyük Oscar Fenerbahçe rakip yer alanda oynayacak, topa sahip olmak isteyecek. Burada özellikle set hücum veya dar alanda oynayacaksa Samatta'dan daha farklı bir oyuncu Cisse'yi oynatmak daha doğru.
Mesela
Müzik geldi yine. Tolga diyor ki bir reklam arası daha verin.
Larin'le ilgili şunu söyleyeceğim Ender.
Tolga sen işi çözdün.
Mesela Larin çok enteresan bir oyuncu. Şöyle bir şey. Tık diye tek vuruşu yapan bir oyuncu. Enteresan bak. Arada o top vuruşları yaptığı takdirde
Ben Larin
Geçen hafta mıydı o bir ceza sahası dışından şöyle bir
evet.
ben
kavisli vurdu. Erman abiyle beraber
Ya o tek vuruşları
bak
ikimiz de şey yaptık, durduk bir.
iyi yapıyor.
Gazel şimdi Ghezzal sağ çizgide oynuyor. Sol ayak işte ters ayak Leicester'lı oyuncu, evet iyi bir oyuncu. Solda Larin çok formda ama ben az önce de söylediğimi tekrarlıyorum. Orada mutlaka çizgide yani hızlı N'Koudou evet oynamak gerekir.
Bir N'Koudou takviyesi bekler gibi. Devam edeceğiz. Bir kısa reklam arası verelim. Devam edeceğiz derbiyi konuşmaya efendim. Bizden ayrılmayın. Evet, takım oyununda son bölüme girdik. Fenerbahçe Beşiktaş derbisini konuşuyoruz. Artık saatler kaldı değerli futbol severler derbiye. Tabii derbi heyecanı bir başkadır. İki takımın teknik direktörlerinin penceresinden de bir bakalım. O pencerede Süper Lig kariyerlerini görüyoruz. 100 maç, 131 maç. Puan ortalaması Erol Bulut'un 1.51, Sergen Yalçın'ın 1.48. Reha Hocam, teknik direktör karakteri olarak nasıl iki teknik adamın belirleyici özelliği ne?
Erol Hoca'nın şimdi referansı nerede var bizde? Malatya ve Alanya'da. Daha sistematik, Fenerbahçe'de de onu oynatıyor.
Evet.
Daha fizik kalitesi iyi, adaletli davranıyor. Kim iyi oynuyorsa onu oynatmaya çalışıyor. Yani daha sistemli ve de kendi oyun felsefesine uygun oyuncularla oynuyor. O oyun planına kim uyuyorsa, kim saha içinde onu bozmuyorsa o oyuncuları tercih ediyor. Şimdi Sergen Hoca tabii ki, yani bunda tabii Erol Hoca'nın oynadığı işte mevki, futbolculuk dönemi bana göre antrenörün karakterinde çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bakışını da etkilediğini düşünüyorum futbola. Tabii Sergen Hoca da tabii ikisi de sol ayak dediğin gibi.
İkisi de solak.
Bir de Sergen Hoca tabii daha ofansif, daha saha içinde liderlik yapan, daha hücumu düşünen bir yapısı vardı. Antrenör olarak, oyuncu olarak da öyleydi zaten. Ama yani özellikle böyle maçlar ne biliyor musun? En önemli. Şimdi bir yönetim odası vardır. İki savaş odası vardır. O savaş odası teknik adamların odasıdır. Üç bir de krampon odası, soyunma odasıdır. Bu üç odayı çok doğru bir şekilde hafta içi hazırlayan ve sahaya bunu geçiren takım her zaman maçı kazanmıştır.
Hele derbiler.
Bunun için hele derbilerde özellikle gidişata göre de hep de söylüyorum, yani başlayan değil bitiren takım futbolda çok önemli. Hele 5 oyuncu değişikliği de var. Yani bunu da kurgulaması gerek iki teknik adam mutlaka kurguluyordur. Hem Erol Hoca hem Sergen Hoca.
Ama ikisinin farklı oyuncu özellikleri, farklı karakter yapıları, yani olumlu yönde söylüyorum, hayata bakışları, her şey farklı. Ama saha içinde daha disiplinli olacak, daha böyle taktiksel disipline uymaya çalışacak. Fenerbahçe Sergen Hoca ile hem disiplinli oynayıp gibi aynı şekilde hücumda da fark yaratmak isteyecek bana göre akıllı bir şekilde de, yani dakikaları da riskleri de doğru bir şekilde alarak oynamak isteyecek bir Beşiktaş olacak.
Erman Hocam kime bakıyor derbi? Şimdi siz artık pandemide diyorsunuz ki artık ev sahibi, deplasman takımı avantajı, dezavantajı görmüyorum ben. Şimdi şey olsa, seyircili olsa işin rengi farklı tabii. Şu şartlarda
Şimdi Konya maçına gelene kadar Fenerbahçe'nin kafamdaki yeri başkaydı. Ama Konya maçından sonra Fenerbahçe'ye biraz yandan bakıyorum.
Gençler Birliği maçı
Gençler Birliği maçı, bana Gençler Birliği Ankara Gücü maçlarına falan söylemeyin ha.
ölçü vermiyor mu?
Onlar ikisi de takım değil şu anda. İkisi de çok kötü idare ediliyor.
Dost acı söyler diyorsun.
İkisi de çok kötü idare... İkisi de benim takımım.
Tabii. Oynadın değil mi Gençler Birliği'nde de?
Gençler Birliği genç takımında başladım ben futbola. 15 yaşında. Onun ikisi de benim takımım ama Ankara Gücü'de uzun oynadım. İkisi de takım değil şu anda yani. İkisinde oynayan takımlara ben Gençler maçı, Ankara Gücü maçı bana örnek olmaz.
Anladım.
Onun için Konya maçı mesela Konya teknik adamı İsmail'in takımı çıkarması, oyun şekli filan çok enteresan geldi. Ve yani Fener'i duman ettiler. Ama Fener iyi sinyaller veriyor, iyi işler yapıyor. Şimdi yarınki maçı merak ediyorum. Sergen ne yapacak? Oyuncularla ne yapacak? Onu merak ediyorum. Yani onun için bir şey diyemiyorum.
Güzel maç. Yani hakikaten keyifli olmaya namzet.
Bir, iki, maçı papaz idare etmiyor. Papazlardan biri idare etmiyor.
He, bir dakika hocam.
Şimdi bu papazlardan birinin idare etmemesi enteresan.
Tugay Kaan Numanoğlu değil mi?
Evet.
Birer tane Beşiktaş Fener derbi zaten yok da bir Fener maçını yönetmiş, bir Beşiktaş maçını yönetmiş şu ana kadar.
Ya tamam cesaretle çıktılar, versinler. Ben vermelerinden yanayım. Çünkü merak ediyorum. Onu zaten vücut dilinden anlarım.
Riskli ama, riskli.
Vücudundan anlarım. Gördüğünü çalsın çıkar.
Ya bu maçla kazanacaklar ya bu maçla kaybedecekler.
Kaybetmezler.
Kaybetmezler diyorsun değil mi?
Kaybetmezler.
Çok majör bir şey olmazsa.
Yok abi, kaybetseler ne olur ya, neler yapıyorlar diğerleri. Hani papazlar iyi olsa mecbursun şu sıralar vermeye.
Doğru.
Onun için futbolcular üzerine gidip oynamaya kalkarlarsa ne olur? Bak bu çok enteresan.
Seyirci olmaması bir avantaj ama.
Tanımıyorlar, bilmiyorlar. Gidip üzerine oynamaya kalkarlarsa hakem nasıl bir reaksiyon gösterecek onu merak ediyorum yani.
O baskıyı mı hocam nasıl kaldıracak?
Kolay değil ama hocam ya.
Oyuncular baskı yaptığında anladım, futbolcu baskı.
Futbolcu baskısı. Seyirci değil, futbolcu baskısı.
Hayır, seyirci zaten yok hocam. Yani oyuncu baskısını nasıl kaldıracak sahada böyle itiraza geldiklerini onu mu dile getirmek istiyor?
Kafadan direksiyon eline alırsa iyi, yoksa almazsa kötü tabii. Bilmiyorum ben.
Dağılmaması lazım. Ya benim bir de Fenerbahçe takımında çok deneyimli oyuncular var.
Derbilerde öyle.
Gökhan Caner, derbilerin ustaları bunlar.
Acımaması lazım. Acırsa acınacak duruma düşer. Acımayacaksın abi. Biz haldeyken öyle derdik mesela, mal satacağız ya. Sat acıma. Sat acıma. Yarın gene gelecek mal satacaksın. Sen de at acıma. Yani atılacaksa at. Seni ezerse yarın bir gün hep ezilirsin. Çünkü futbolcu hakem hakem yapar. Hakemi ne MHK yapar, ne federasyon yapar, ne basın yapar. Hakemi futbolcu yapar.
Bir de
Konuşur futbolcu. Ulan bu adam iyi adam. Dik durdu. Diyarbakır'da, Adana'da, Mersin'de, İstanbul'da, İzmir'de dik durursan yırtarsın.
hocam bir de genç tecrübesi diye şimdi hepimiz oynadık.
Üstüne oynarlarsa.
Şimdi o üstüne tabii oyuncular var ya, bir test edecekler, bir tartacaklar, doğru mu saha içinde?
Tabii.
İşte burada dediğiniz doğru.
Tabii onu yani.
Orada hocanın kartı göstermesi, vücut dili, illa kartta göstermeyebilir. Vücut dili çok önemli. O tarttıklarında, test ettiklerinde saha içinde Beşiktaşlı, Fenerbahçeli oyuncular buradan çok doğru bir şekilde hareket etmesi gerek hocanın.
Çünkü yalnız bu hakem değil. Bu başarılı olursa, bu başarılı olursa arkası da açılır,
Önünü de açacak.
Tabii, tabii.
diğerlerinin de önünü açar.
Yalnız
Yoksa diğerleri böyle yapacak.
Tabii.
Gördün mü? Hadi bak gene bize mahkumsunuz diyecekler.
Gördün mü? Tabii. Tabii.
Fenerbahçe hakemle ilgili açıklama yaptı mesela.
İşte şey falan çıktı sosyal medyada.
Çok köpürtmeye çalıştılar sosyal medyada.
İşte şurada çalışıyor, böyle yapılıyor falan diye.
Koç grubunda çalışıyor, Ali Koç'un şirketlerinde çalışıyor diye Fenerbahçe açıklama yapmak zorunda kaldı.
Yalanlandı o.
Ne babası bizde oynadı ne kendisi bizim şirketlerimizde çalışmıyor diye. Bu da doğru bir yanlış bir şey yani açıdan.
Yanlış. Ayıp öyle bir şey yaptılarsa yani
Eğer belgeli varsa bile yani hakem işi çıkıyorsa çalsın ama ben hala daha Fenerbahçe'nin mesela Beşiktaş şöyle bir şey Fenerbahçe'yi bozabilir.
olacak şey değil.
Kaos futbolu oynarsa bozabilir. Kaos futbolunda böyle çok saldırıyorsun ya Beşiktaş.
Futbol zaten,
Hocam
Ha.
futbol
9. Süper Lig maçı Fener Beşiktaş derbisi.
ya tabii Levent abi, futbol sonuçta bir kaos oyunudur. Bakma kaos deriz ya, saha içinde bilinmeyenlik, işte şut atıyorsun, duran top, set hücumu yapıyorsun, kontra atak, hücum geçişi yapıyorsun, baskı altına alıyorsun rakibi.
Ama bu kaos faul bile bir kaos. Evet.
Sonuçta o bir kaos oyunu. Kaos oyununu rakibe o baskıyı hissettirdiğinde zaten orada çözüp gol atıyorsan maçı kazanıyorsun.
Ama bugün mesela Galatasaray'ın oynadığı oyun kaos oyunu değil.
Levent değil. Ama hayır.
Kaos oyununu Beşiktaş Başakşehir'e yaptı.
Tabii.
Başakşehir'i bozdu. 3-0 öne geçti. Ondan sonraki süreçte Başakşehir doğru değişikliklerle ben de diyorum ama Beşiktaş bunu yapabilir.
Kaos dediğim benim kötü manada değil illa.
Fenerbahçe daha
Beşiktaş
Tugay Hoca'nın, Tugay Kaan Numanoğlu'nun yönettiği maçlar bizim kupada var bu arada.
disiplinli oynayan, kaostan uzak, daha ayağa oynayan, daha çok oyuna akıl koymaya çalışan bir takım konumunda Fenerbahçe.
tamam. Ya Beşiktaş set hücumu
Sen kimi favori görüyorsun Levent abi?
Yani senaryo olarak, hani skor olarak değil de oyun
Ben oyun, güçlü oyun olarak hocam her zaman söyler, ben Fenerbahçe'yi bir adım önde görüyorum. Güçlü oyun olarak. Ha, Fenerbahçe dediğim gibi Beşiktaş'ın bu hani var ya itip kalkmalı oyunda, kaos oyununda dağılırsa Fenerbahçe o zaman sıkıntı yaşayabilir.
Ya Beşiktaş geçen hafta konuştuk ya 3 puandan fazlasını kazandı, özgüven.
Evet.
Ya bu da çok önemli. Şu Kadıköy'e böyle gidiyor. Eğer Başakşehir'e kaybedip mesela giden bir Beşiktaş olsaydı derdin daha rahat. Onun için Beşiktaş daha böyle özgüvenli olması Beşiktaş takımı adına çok önemli olduğunu düşünüyorum bu derbi öncesi.
sahadaki
Özellikle
Erman Hocam sahadaki duruşu nasıl hakemin? Yani o önemlidir, vücut dili.
Vücut dili filan iyi. Fiziği de iyi. Vücut dili iyi. Pozisyonlara yakın olsun. Ezdirmesin, cin gibi olsun. Etrafı radar gibi baksın. Topun tersine baksın. Nasıl olsa topu şey de yakalıyor. VAR da yakalıyor topun olduğu yeri. Terse baksın. Topçulara böyle yapsın. Böyle topçuya böyle yaparsın bazen. Sen koşarsın, uyanık iki topçu birbirine alışır böyle. Anlıyor musun? Gidersin. Aniden döndüğün zaman yakalarsın, böyle yaparsın. Hayırdır? De gitti. Bir daha yapamazlar.
ama işte çok akıllı oyuncular var oyunun içinde.
Gözünle idare edeceksin. Gözünle maçı.
Çok tecrübeli oyuncular var. Bu yanaşıp mesela Caner çok konuşur hakemle. Atiba çok konuşur. Yani bunlar tabii ki baskı altına almaya çalışırlar hakem.
Ya, tabii.
Gökhan konuşur. Yani tecrübeli var. Futbolun içinde bunlar var.
Ya.
Var.
Hakaret etmediği sürece bu tür diyaloglar olacaktır yani.
Ya,
Bir de şu var. Fenerbahçe'nin en büyük avantajı hocam da teknik açıdan bak zaman duran toplarda çok adamı var abi. Lemos geliyor, Tisserand geliyor, Cisse var. Yani Beşiktaş'ın bu konuda Larin
Ama hava topunda mesela daha üstünlük Beşiktaş'ta.
tamam ama işte mesela ona ben şaşırıyorum. Fenerbahçe'nin daha üstün olması lazım.
ama Wellington'la Vida da oynamıyor.
Tabii oynamıyor.
He, doğru.
Olsalar da mesela
O istatistiğe sebep olan.
Beşiktaş'ın göbekteki iki stoperi Fenerbahçe'nin duran toplarında zayıf kalabilir. Yani buralardan Fenerbahçe etkili olabilir gol atma konusunda duran toplarda.
Ya
Bir de Fenerbahçe'nin duran topla çalışması var.
Yani çok
Mesela şeyin
Gökhan Caner.
attırdığı gol free kick. Trabzon'dan gelen oyuncu sağ tarafa şeye attı, sağ içerine stopere.
Sosa'nın.
O kafayla indirdi. Üçüncü adam gol attı mesela.
Evet.
Çalışılmış bir olay.
Ozan attı galiba.
Çalışılmış bir olay.
Ozan. Evet, Ozan.
Evet, Ozan Pelkas giden
Evet. Doğru söylüyor.
Çok güzel çalışılmış bir olay. Uzun top sol içerinden, sağ içerinden kafaya indirdi, ayak içiyle gol yaptı.
Ozan. Tabii canım bu çalışmalar yapılıyor. Yapılmadı değil.
Fenerbahçe'nin geçen hafta 5 gol attı mesela. Gençler Birliği'ne puan kaybetseydi derlerdi ya bu Gençler Birliği yenilmez mi, ligin en kötü takım mesela. 5 gol attı. Ben değerli buluyorum futbol adına. Çünkü şimdi diğer takımlar gitsin 5 gol atsın. Kolay değil bu iş. Yani futbola bu yönü de var. Tabii ben şimdi burada oyun derken Fenerbahçe oyun kültürü oluşmadı Ender. Fenerbahçe sonuç alıyor, skor alıyor. Oyun süreç çok sağlıklı değil. Fenerbahçe iyi bir takım evet ama hala bir oyun istikrarı yok ve oyun kültürü oturmadı bana göre.
kadro istikrarı var, oyun istikrarı yok.
Beşiktaş da aynı sıkıntı yaşıyor.
İki takım da esasen birbirine benzer yönü bu. Beşiktaş'ta da bakıyorsun dengesiz, hem oyun içinde gelgitler yaşıyor. 3-0 önde 10 kişi rakip kalıyor, 2 gol yiyor. Yani Beşiktaş'ta da aynı şekilde oyun kültürü oturmadı ve onlar da saha içine gelgit yaşıyor.
Bakalım.
Oyun planları istediği şekilde yürümüyor. Bu anlamda bana göre yani o anlık momentumlar olur böyle derbide. Günlük böyle dinamikler hareket ettiğinde işte maçı o farkla kazanırsın. İki tarafında bana göre belirleyici maçı kazanmak adına olacağını düşünüyorum.
Bir de Ender, bugün iki penaltı, iki penaltı birçok defans oyuncusu için bir şey olacaktır, ikaz olacaktır. Herkes elini kolunu dikkatli kullanacaktır diye düşünüyorum.
Peki güzel bir derbi olmasını diliyoruz. Keyifli bir derbi olmasını, gollü bir derbi olmasını diliyoruz. Hak eden kazansın. Pazar günü de gün boyu A-Spor'da derbi heyecanını kamp merkezlerinden, Kadıköy'den yayınlarla sizlere nakletmeye gayret edeceğiz. Şimdi bu hafta malumunuz Maradona.